Atlas, Yunan mitolojisinde Titanlar soyundan gelen güçlü bir figürdür. Atlas'ın hikayesi, özellikle gökyüzünü omuzlarında taşımakla olan cezasıyla bilinir. Atlas, ilk nesil Titanlardan biri olan Iapetos ve deniz tanrıçası Klymene'nin oğludur. Titanlar, Yunan mitolojisinde tanrıların atalarıdır ve Zeus'un liderliğinde Olimpos tanrıları tarafından devrilmişlerdir. Titanlar, Olimposlulara karşı savaş açmış, bu savaşa Titanomakia, Titanlar Savaşı adı verilmiştir. Bu savaşta Atlas, diğer Titanlarla birlikte Olimpos tanrılarına karşı savaşmıştır. Ancak Titanlar, tanrılara yenilmişlerdir. Zeus, Titanları yendikten sonra çeşitli cezalar vermiştir ve Atlas'a da en ağır cezalardan biri verilmiştir. Zeus, Atlas'ı dünyanın batısında yer alan bir noktada gökyüzünü sonsuza dek omuzlarında taşımaya mahkum etmiştir. Bu ceza, mitolojide sembolik olarak gökyüzünü taşıma ve evrenin dengesini koruma görevini temsil eder. Atlas'ın bu görevi, onun sürekli bir yük altında yaşamasına neden olmuştur. Hikayenin bazı versiyonlarına göre, Atlas dünyanın batısında, Titanların ötesinde, Okeanos'un kıyısında yaşar ve bu yüzden ismi coğrafi anlamda da batı ile özdeşleşmiştir. Ayrıca Atlas Dağları'nın isminin de bu Titan'dan geldiği düşünülmektedir. Atlas, Herakles'in 12 görevinden birinde de önemli bir rol oynar. Herakles, Hesperitlerin altın elmalarını almak için Atlas'a başvurur. Atlas, Herakles'in yerine gökyüzünü bir süre taşıması koşuluyla ona yardım eder. Herakles kabul eder. Atlas elmaları aldıktan sonra geri dönmez ve gökyüzünü taşımaya devam etmek istemez. Ancak Herakles bir hile yaparak Atlas'tan gökyüzünü bir anlığına tekrar taşımasını ister ve böylece Atlas'ı kandırarak kendisi kurtulur. Atlas'ın hikayesi gücü, sabrı ve dayanıklılığı temsil eder. Gökyüzünü taşımak, sonsuz bir yükü omuzlarında hissetmek, mitolojik olarak büyük bir güç ve sorumluluk simgesidir.